Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle yasal uyarı metnimizi okuyalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Tamamen kendi yorumlarımdır. Buna istinaden işlem yaparsanız zararlı sonuçlanabilir bu işlemler. Sorumluluk bize ait değildir diyerek konumuza girelim arkadaşlar. Şimdi bugün 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, evet. 7 gündür kırmızıyız arkadaşlar. Özellikle dün şu pinli mumda sonraki gelen kırmızıda şu pin bölgesinin tekrar ziyaret edilmesi gerektiğini söylemiştim. Burada da bir önceki pinde de abarttılar. Buranın altına sarkıttılar. <clears throat> Burada da sarkıttılar. Burayla farkı ne arkadaşlar? <clears throat> Burada neredeyse şu pinin altına sarkıtmalarına rağmen burada tekrar almışlardı. Şu pinin üstünde neredeyse, evet, pinin geldiği en alt noktadan sonraki 3 gün boyunca o pinin üstünde neredeyse kapatmışlardı. Şu hariç çok yakın yerde kapatmıştı. Bugün neredeyse arkadaşlar en dipte kapattı. Önce bir günlüklere bakalım, ne olur bundan sonra, nasıl hareket edilir. Ondan sonra saatliklere bakalım. Şimdi arkadaşlar bizim şurada artık ister kabul edelim ister etmeyelim. Çünkü buranın üstüne ben hep şu şekilde baktığım için yeni tepe yapamadık biliyorsunuz. Yeni tepe yapamadık. Şu tepenin altında kaldık. Şimdi yeni dipte şuranın altında kalırsa endeks kesinlikle ama kesinlikle ayı sezonu başlar, boğa sezonu biter demiştim. Bunu dikkate almak gerekiyor. Çünkü 7 günlük sert satış burayı hani dünkü videoda dağıtım bölgesi olarak kullanabilirler demiştim ya, şuradan itibaren dağıtım bölgesi, özellikle şu 4400'ün üzerini. Şu anda bunu mu yapıyorlar tam anlamış değiliz. Zaten anlayana kadar da işten geçmiş oluyor. Şöyle söyleyeyim, bizim şurada günlükte şöyle bir kanalımız var arkadaşlar. Bugün bu kanalın tam ortasına geldik. Bundan sonra düşüşün devamında arkadaşlar özellikle şurası kırılırsa şu bölgeye kadar 4400'lere kadar gelme olasılığımız var ki şurada zaten bir desteğimiz var biliyorsunuz. Yani bu satış devam edecekse günlüğe göre söylüyorum. Saatlikte şimdi döndüğümüz zaman daha ayrıntılı bakarız. Günlükte aşağı doğru ivme devam ederse ve 4600 bölgesi kırılırsa arkadaşlar 4400 bölgesi kesinlikle hedef olur. Ve artık yeni trendimiz şu şekilde devam eder arkadaşlar. Onu net söyleyeyim. Yani bu şekilde geldik. Geldik. Bu şekilde aşağı doğru artık devam ederiz. Onu söylemiş olayım. Günlükte durum bu.
Sadece şuradan bir trend çizmemiz lazım arkadaşlar. Şuradan bir trend çizeyim. Bu trendimiz bir olasılık, bir olasılık, bir olasılık şu bölgede, yani aşağı gelirse şu bölgede 4800 bölgesinden burada bir destek olabilir arkadaşlar. Sadece onu söylemiş olayım. Çünkü şurası zaten pinli bölgemizdi biliyorsunuz. Şu bölgeden 4800'e kadar çünkü yarın da ben kırmızı bekliyorum artık. Yani en azından kırmızı bir açılış bekliyorum. Sonra yukarı alırlar mı onu bilemiyorum. Kırmızı açılış olma olasılığı var. Çünkü en dipte kapattı. Saatliğe göre farklı bir şey söyleyeceğim ama günlükte kesinlikle günlüğe göre hiçbir dönüş emaresi yok. Onu net söyleyeyim. Aşağı doğru devam ediyoruz. Destekler çalışır çalışmaz bir şey diyemiyorum. Şu bölge belki çalışabilir. 4800 bölgesi. Saatliklere döndüğümüz zaman arkadaşlar, saatliklerde de bizim gene bir kanalımız var biliyorsunuz. Şu şekilde bir kanalımız var arkadaşlar. Kanalımızın altı burası. Şimdi burada dip yaptık, tepe yaptık, saatlik diyorum. Dip yaptık, tepe yaptık. Dip yaptık, tepe yaptık. Dip yaptık, tepe yaptık. Dip yaptık. Ve son dibimiz burası arkadaşlar. Buranın altına sarkarsak, bakın şimdi her seferinde dibin altına sarktığımız zaman aşağı veriyorlar biliyorsunuz. Burada şu bölgenin altına sarkarsak, son dibin altına arkadaşlar, şuranın altına kaçmış burası? 4950 diyeyim ben buraya. Siz notunuzu buna göre alın. 4950'nin altında arkadaşlar 4800'lere, bir önceki söylediğim yerlere kadar, çünkü 4800 hem günlükteki karşılığı hem de bu kanalın alt bandı. Yani şu bölgeye kadar satabilirler. Buna hazırlıklı olmak lazım. Şuranın altına sarkarsa. Ama şöyle bir şey de var. Ben şu kanalı şöyle kaldırayım. Şu bölgede dedik arkadaşlar. Şöyle bir olasılık var. Şu düşüşümüz oldu ya arkadaşlar. Ben çıkışları hiçbir zaman V olarak beklemiyorum biliyorsunuz. Hep W ya da üçlü dip bu şekilde olur diye bekliyorum. Şurada bir tepe oluşturduk. Yeni bir dip burada olabilir, burada olabilir, bilemiyorum artık. Şu şekilde bir çıkış olursa arkadaşlar ve şuranın üstüne atarsak Şuranın üstüne atarsak, 4110 bölgesinin üstüne atarsak endeks saatlikte ala döner. Çünkü şurada bir hani bir önce kanal çizmiştik ya. Hem şu düşeni kırmış oluyoruz bu şekliyle arkadaşlar. Hem şu düşeni kırmış oluruz. Hem W şeklinde dip yapmış oluruz. Ve yeni tepeyi de yani son zirvemizi de geçmiş oluruz. Bu Dow teorisine göre formasyonlara anlatırken bu konuyu özellikle söylemiştim, hatırlıyorsunuz. Şuraya geldik. Tekrar yukarı gittik. Burada bir zirve yaptık biliyorsunuz. Tekrar aşağı geldik. Geri dönüşte şuranın üstüne atarsak, 4110'un üstünde kapanış yaparsak saatlik, teknik olarak saatlikte al vermiş oluruz. Aşağıda ise 4900, şurayı sileyim artık. 4950 bizim şu an için şuradan kaynaklı direnç destek bölgemiz. Şu bölgeden kaynaklı. 4950'nin altında arkadaşlar 4800'ler 4700'ler aşağı doğru gidebiliriz. Yani 4950'nin altında bize 4800'ü gösterirler. Bunu notumuza alalım. 4950'nin altında 4800 bölgesi. Notumuzu bu şekilde alacağız. Yukarıda ise 4110'un üstüne atarsak yukarıya devam edebiliriz deriz. Hem şu düşen kırılmış olur hem de bu W ile dönmüş oluruz. Bir de saatlik trend takip ediyoruz demiştim arkadaşlar. Yani ben bu kanalı açtığımdan beri şu bölgede ilk açmıştım. İşte şuradan itibaren al verdik dedim ya, hatırlıyorsunuz. Şuradan al vermiştik ve şurası kırıldıktan sonra saatlikte sata dönmüştük arkadaşlar. Şu arada 11 günde, tabii bunun içinde cumartesi pazar da var. 7 gün gidelim. Çünkü 2 tane hafta sonu var. 7 gün içerisinde %10.50 gibi bir çıkış yapmıştık. Daha sonra ne oldu? Buradan shortları kapatılıp longların kapatılıp short'a geçilmesi gerekiyordu. Short'a geçen arkadaşlar hala endeks al vermedi. Şu saat itibariyle 8 gün oldu arkadaşlar. Bu 8 günün 2 günü cumartesi pazar 6 gün oldu. 6 gün içerisinde de %8 gibi bir düşüş gerçekleşti. Ola ki ben diyorum ya şurayı geçtikten sonra long olmanız gerekiyor diye saatlikte. Oldu ki buradan döndü ve buradan longumuzu kapattık. 6 günde %5.9 endeks bazlı bir çıkış yakalamış oluruz. Vadeli olsa 500 puan buradan ve buradan kapatırsak da 300-320 puan gibi bir rakamda buradan almış olurduk. Bu sistemi yani Dow teorisine göre sadece saatlik dip zirve analizi yaparsak buna göre Böyle bir sonuç çıkıyor. Bunu da hatırlatmış olayım. Gördüğüm şu ana kadar en iyi sistem bu arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Yani tamamen saatliğe göre gir. Buradan itibaren long, şuradan itibaren short açan adam nereden dönerse dönsün. Çok önemli değil. Stopunu buraya koyar. Stop kapatıldığı an otomatikman long'unu da açar. Yukarıya devam eder. Hiç problem değil. Şu ana kadar saatlikte hiçbir şekilde şaşmadı. Buradan düşerken de aynı tepkiyi verdik. Şu an içinde hala saatlik olarak short'tayız. Al vermiş değil. Endeks hala aşağı doğru devam ediyor. Stop short'ta olanların stop noktası burası. 5110 üstü kapanış. Ve buradan sonra tekrar saatlik anlamda da endeks longa döner. Al verir arkadaşlar. Şu anda endeks hala satta. Takip edeceğimiz nokta 4950'nin altında 4800'ü gösterebilirler. 5100'ün üstünde de al verir. Ondan sonra da zaten şu şekilde yukarıya doğru devam ederiz arkadaşlar. 5110, 5230, 5310 bölgesi şeklinde yukarıya doğru devam eder. Aşağıda ise 4950 ve 4800 gibi rakamlar var. Şurası neden? Saatlikte biraz da şurayı göstereyim arkadaşlar. Şurayı özellikle dikkat ediyorum. Bak şurası 4930 bölgesi var ya. Şuranın arkadaşlar. Şurası hızlı bir şekilde çıkmış görüyorsunuz. Buranın hızlı bir şekilde inmesi de gündemde olabilir. Şurası gibi ısrarla söylemiştim. Burada da aynı durum var. Yani 4930'un altında, hatta 4800'e kadar, 4700'lere kadar burası da hızlı aşağı doğru gelebilir. Bunu da son bir şekilde hatırlatmış olayım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. İnşallah yarın endeks şu W'yu çalıştırır da artık yeşil kapanış görürüz. Aşağı doğru gidişimiz yarın inşallah son bulur. Çünkü 7 gün oldu. Yarın 8 gün olacak. Aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.